yetmiş taneden net altı G B, beş G B var ya. Net beş G B'si vardır buranın herhalde. Büyük konuşmayalım da net beş yüz T L veririz bir kişiye buradan. Hadi başlayalım. Skyroge'den başlıyorum. İlk dörtten sonra chat gelir. Beyler sistem şu şekilde, bakın bende hep böyle, unutmayın onu. Mesela bir kişi Helen'i aldı. Diğer kişi de Helen'i aldı. Yanına on M item koyan lider olur. Yani iki Helenit artı beş M'ler sayılmaz. on ve artı. Unutmayın. İki kişi eşit kalması durumunda on artı olması lazım. iki Hele-, Helenit beş M item aldı. O Raptor Shard aldı vesaire vesaire. Yani beş M üstü sayılmıyor. on M olması lazım. Bayına bakacağız. dokuz bile olmaz. on olması lazım. Bir tarafın on M fazla olması lazım. Başlayalım. Hadi Skyroge'den başlayalım. Şuranın altında donate var, altına devam ederiz. Şu bir. Aliyan, peki tüm her şeyi almamız yok mu? Şu bir. ikiyi kırıyoruz Skyroge'ye. Herkesi üç. iki. üçü kırıyoruz. üç. Geldik Lubon'a. Aliyan hazır mısın lan? Her şeyi kıtlayacağız bak. Bir Helenit kasada, tüm para kasada. Aliyan geliyor. Şu bir Aliyan. ikiyi kırıyorum. Senin ben kafanı sikim yazmış piç. Şu iki Aliyan. üçü kırıyorum. Bu da üç. Aliyan battın. Geldik five fifty, fifty nine'a. fifty nine. fifty nine şu bir. Şu iki. üçü kırıyoruz. Afatsumi altmış T L'ye attı aynen. Şu üç. fifty nine da battı. I love you'ya geçiyoruz. I love you. Şu bir. Shio ters. Neyse o da fena değil. Şu iki. Abi S ile kırmamız lazım. S ile kırmadın. Oo, bayağı iyi. altmış şu an yetmiş M'lik aldı. Buradan bir Helenit alırsa her şeyi unutun. Yani her şeyi unutun amına koyayım. Bu adam buraya bir Helenit, bir Avedon koyarsa bizi yok etti. Herkesi yok eder söylüyorum. I love you. For Jose I love you. Koyamadı. Neyse fena değil. Kasaya altmış M koydu adam. Hatta yetmiş M koydu. Geldi sıra chatten donate atanlara. Şimdi ilk babalar cortlamaz'a kırıyoruz. Babalar cortlamaz. Şu bir. Şu iki.
Şu da üç. Babalar cortlamaz. Son kutun. Hop. Az siktir. Babalar cortlamaz. Burada mısın lan? Lan adam ta bir ay önce elli T L donate atmış Melih. O mu bilmiyorum bak.
Evet.
Ama bir kişinin bana bir ay önce elli T L donate atıp yardımlaşmaya katılamadığını hatırlıyorum. Adam geldi <laughs> Avedon aldı amına koyayım. Cortlamadı diyen var. <laughs> Harbi adam Avedon aldı.
Bayağı şans ya.
A, o bence ya o. Yanlış hatırlamıyorsam oydu herhalde. Avedon ama Avedon kurtarmaz. Bir kişi elini alırsa lider. Sıra geldi Afatsumi'ye. Afatsumi buradan bir buradan bir Helen'i alman yok mu? Şu bir Afatsumi. S'le kıracağım. ikiyi kırıyorum Afatsumi'ye. Hadi Afatsumi. Beyler abonelik dokuz nokta dokuz masaya vuralım hadi. Vuranları görelim. Afatsumi alır diyen var. Hadi bakalım. Şu iki. Elsium. Hadi lan bir Helenit Afatsumi. üç, iki, bir. Püh. Amına koyayım garp. Abi sıra geldi chatten donate atan Atilla Güngören. Atilla Güngören olması lazım. Kısaltılmış. Kıtlamaya geldim yazmış.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Atilla hazır mısın?
Cevo'yu masaya vurdu.
<laughs> Cevo beş kişiye abonelik atmış. Masaya vurmuş. Cevo sen niye katılmadın Cevo?
Gel lan buraya.
Avaraysa.
Uçan Spike.
Cevo da bugün kaldırıp masaya vuranlar arasına yazdı ismini. Atilla Güngören hazır mısın? Atilla hadi lan kıtla şuradan.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Atilla bir hele dilersin. Şu bir. Buradan beş G B drop alabileceğiz mi bakalım. Şu iki Atilla.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
üçü kırıyorum Atilla son kutun. Hadi Atilla. Hadi Atilla. Olmadı be Atilla.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Chat'ten donate atan kime geldik? Kenan Erkoç'a. Kenan hazır mısın Kenan? bir. Kenan babalar cortlamaz. Cortladı amına koyayım. <laughs> Kenan cortlattı babalar cortlamazı. Babalar cortlamaz. Avedon Kenan'a gitti. Kenan chatte mi? Kenan Erkoç. Kenan şu an lidersin. Büyük ihtimal buranın hepsi senin olacak. Öyle görünüyor. Son bir tane daha Avaray'sın var. Son bir var değil mi şu an Melih? Aynen.
Evet.
Abonelik on lira olmuş değil mi Murat?
Son bir. Aynen on T L olmuş.
on liraysa alayım.
bir euro.
Kanka chat için iyi oldu bu ya. Mesela yayıncılara şey kanka yüzde yetmişini Twitch alıyor.
<laughs>
yüzde seksenini hatta. Ya bizim için
Nasıl yani?
Kanka bizde hala beş euro.
bizim için kanka bizim bizim için eski sistem, yayıncılar için eski sistem daha iyiydi. E şu an yüzde yirmi sana veriyor. sıfır nokta iki falan. Yani bu chatte izleyenler için iyi oldu. Anladın mı ne demek istedim?
He.
Yani abone olan daha rahat abone olacak. Ama yayıncıya
Sana iki lira akıyor yani. iki lira.
iki değil. Kaç? Aynen iki. Yok sıfır nokta üç desen sıfır nokta iki. Ya aboneye gel, kanal sahibine gelmiyor gibi bir şey kanka. Tüm parayı yiyor işte Twitch.
Kanka ben sana atınca yine normal geliyor biliyor musun? Çünkü benimkisi normal abonelik.
Ama sen de atmıyorsun ki Mele yani abi yağdır o zaman bir beş tane.
Yurt dışından atanlarınki normal geliyor.
Yok lan Melih atıyor.
Semih bir elli, elli x atar ya Semih.
Aa, sen ayıpsın.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Ayıpsın.
Sıra sende Semih.
Oğlum chat diyor ki adamın iki kutusu var. Nasıl iki kutusu var lan? Tek olması lazım. kırk yedi var. Kaçla başladık? bir, iki, üç, dört, ee, dört, beş, altı, yedi Kenan. yedi çarpı üç, yirmi bir. Artı dur. Bir saniye. iki mi kaldı adamın? Has siktir. Daha iki kutusu mu var Kenan'ın? Vay amına koyayım. Kenan kırıyorum o zaman.
Ya chat adamın ne güzel hakkını yiyorduk ya.
<laughs> Siktir lan. <laughs>
<laughs>
Kenan'ın son kutusu.
Uyandırdınız.
Kenan'ın son kutusu. Kenan lider şu an Kenan. Abi iyi başladık lan. Buraya iki tane daha büyük item koyarsak beş yüz T L mission komple amına koyayım. Dur. kırk beş kutumuz var. Kaç kişi kaldı bir bakalım. iki tane üç kişi donate atanlardan üç kişi var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, otuz, kırk beş. Doğru chat haklı amına koyayım. Geldik sıra Dow Jones'a. Dow Jones hazır mısın? Donate atmış.
Gel lan buraya.
Yaz beni buraya yazmış. Hadi bakalım.
Uçan Spike.
Melih Turuncu Vosvos'a abonelik hediye etmiş. Teşekkürler Melih'e. Merter Prime ile abone olmuş. İkinci ayını kutlamış. Merter'cim hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun. Hazır mısın Dow Jones? Dow Jones şu bir. İkiyi kırıyorum. Buraya iki tane daha Avedon Helenit, bir Avedon bir Helenit koysak yeter. Şu iki. Üçü kırıyorum Dow Jones. Bakalım gelecek mi?
Muro al sana klasik abonelik.
Has siktir adam Hellblood aldı ya. Aynen bu orijinal abonelik oluyor. Adam Hellblood aldı lan. Direkten döndü adam. Hellblood yetmiş M olmuş, altmış M mi ne? Dow Jones vallahi direkten döndür. Sir Vladimir Putin'de sıra. Donate atan Sir Vladimir Putin. Şu bir. ikiyi kırıyorum. beş G B'si rahat var buranın ya.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
üçü kırıyorum. Hazır mısın Sir Vladimir Putin? Shinjix Prime ile abone olmuş. Shinjix'cim aramıza hoş geldin Shinjix. Kırıyorum. Son kutusunu kırdım. Ha siktir olmadı ya. Sir Vladimir Putin battın. Fex'e geldik. Fex. Fex hazır mısın? Fix. Fex. Şu bir Fex. Hadi lan buradan bir Avedon. Helenit. Şu iki Fix. Fex'cim ikiyi kırıyoruz. Sonuncu kutu. Gelir mi lan buradan bir Helenit? Püh amına koyayım. Avedon. Has siktir. Olmadı lan. Olmadı lan Fex. Ulan Fex adam Helen'i daldığı için Avedon da adamın oldu. Lider kimdi? Lider Kenan'dı değil mi? Sanırım Kenan'dı lider. Kenan sikiyor. Harbi diyorum bayağı iyi gitmiyor muyuz şu an? Bak iki Hellblood. Beyler. Burası yüz yirmi M zaten.
Bugün güzel drop atmıyor mu? Harbiden.
Ba- bayağı iyi kanka. Fazla avaraj da yok bizde yani. altmış avaraj, yetmiş avarajda mı ne başladık?
Sıra kimde? Fex'e kırdık.
Hatırlıyor musun Muro, biz de biz iki yüz tane kırdırmıştık bir kere.
Evet.
Sadece üç tane Avedon atmıştı.
Hmm.
Yani şu an bile iki tane var değil mi galiba? iki Avedon mu o?
Şu an kanka iki Avedon, bir Helen, iki de Hellblood var. Bu iki tane Hellblood, bir tane Helen'in değerinde neredeyse.
Hellbot zaten kırk elli M falan olması lazım ya.
Yet- altmış M şu an. altmış falan.
altmış M mi?
Tabii. Sıra geldi Benjamin Frankowski. Benjamin Frankowski hazır mısın? Şu bir Sherion. Şu iki Benjamin üçü kırıyorum. Fro Benjamin Frankowski üç. Battı adam amına koyayım. Watch'a geldik. Sıra Watch'ta. üç tane yerimiz var mı? Dur açalım hemen. Bu Bino Game nerede? Bino Game Game. Bino Game. <laughs> Piçe bak ya. Bino Game. Güzel ironi. Bino Game gel buraya.
<laughs> Harbi güzelmiş amına koyayım.
<laughs> Tam piç ya. <laughs> Bino Game.
<laughs> Uğraşsan bulamazsın bu nikahı amına koyayım.
Lan ne göt adamları. Tam götler ya.
<laughs> Bayrak.
<laughs> Bino Game. Oğlum verilecek bir şey de yok ki burada. Şart verebiliriz. Şerion veririz. Her şey.
O verilecek bir şey istiyorsa o nickine bak kanka.
<laughs>
<laughs>
Bence bu muhabbetlerden uzak durun arkadaşlar. Silivri soğuktur.
Başlıyoruz. Sıra kimde abi? En son kim demiş? Watch'ı kırdık mı bu arada? Watch'ı kırmadık sanırım. Evet, sıra Watch'ta. Şu bir Watch. Hellblood lan bugün akıyor. Yemin ediyorum akıyor. Adam Avedon alırsa herkesi miker. Herkesi miker Semih.
İnşallah adam havadan alamaz. Alır. E,
Alamadı.
alır.
Son kutusu alır mı?
Alır.
Watch alırsa Avedon'u lider.
Yürekten inanıyorum. Hadi lan.
Hop.
Hadi lan havadan.
Alamadı kanka. Geldi sıra.
Sağlık olsun.
Sıra kimde biliyor musun? Dragonus'ta. X mi falan filan Dragonus amına koyayım. Dragonus hazır mısın? iki, dört, altı, sekiz, on.
Kanka sen çöpe şey mi attın?
Yo, adama verdim.
Ha.
Şu bir tepsi attı amına koyayım.
Şeriyon'u adama mı verdin?
Evet.
yirmi M'miş diyorlar.
Lan,
Oğlum bana versene, ben gireyim ya çardan. Amına koyayım yapacağın iş.
lan Şerion yirmi M olur mu amına koyayım ya?
Var mı pazar kağıdı?
Yok da bakarız. Dragonus'a ikiyi kırıyorum. Şu iki. Dragonus'a üçü kırıyorum. Şerion on iki M amına koyayım. Ne yapalım amına koyayım?
<laughs>
<laughs>
Ne yapalım ya?
Adam
Üstümüze gelmeyin.
Adama sen
<laughs>
<laughs> Şerion
şey verdin kanka.
O da onun olsun, yapacak bir şey yok.
attı adama amına koyayım.
Adama sen iki saat
Ne yapalım amına koyayım?
Bir paket Marlboro attı adama amına koyayım.
kanka.
Neyse bak dur, modumuz düşmesin dur.
Muro sen adama iki saat Boro farm verdin hediye.
<laughs> <laughs> Chatten bir Zoex totem alacağım yazmış. Bakalım.
Birinin hakkını yedik gibime geliyor. yirmi, yirmi M şeriyon baktım pazardan S C. Ay.
<laughs>
<laughs> Adamların adamlardan topluyoruz kağıtları, şey yapıyoruz, kırdırıyoruz, şeriyon çıkıyor.
Sıra Zoex'te.
Ya siktir et ver bunu.
<laughs>
Murat sen yapacağız.
Zoex'in son kutusu. Zoex Good. Holy Animor. Ben size bir şey diyeyim mi? Bir tane Helenit daha alırsak Mission Complete amına koyayım. beş G B'yi görürüz. Bir Helenit bir Avedon. beş G B'yi görürüz. Epirus'e geldik abi. Şu bir. Bir Helenit bir Avedon daha bizi kurtarır buradan. ikiyi kırıyoruz.
Adam adama bildiğin Adana dürüm ısmarladık amına.
<laughs> Aynen amına koyayım. <laughs>
<laughs>
iki. Senin ben kafanı sikip aboneliğini de alıyorum zaten.
iki üç tane daha ver de adama Nusret'e gitsin kanka.
Niye böyle bir şey yazdı lan? Bu çöp mü istiyor benden? Ne istiyor bu? on beş kişiye dağıtman lazımdı o şeriyonu. <laughs> Kaç tane aç bekliyor ya. <laughs> Kendinden de bahsetmiş bak. Orada kendine de aç diyor.
Ne güzel yazmış.
<laughs> Lan ne şeriyonmuş be. Ulan hiç güleceğim yoktu.
Ya Murat onu şeriyon olarak görmemiştir. Şart demiştir amına koyayım.
Kanka adamlar Bora'da saatte altı M alıyor.
Neyse, Epirus'un son bir avarası.
Adamı iki saat Bora var.
<laughs>
Mela.
Epirus da battı. Sıra geldik Dongojito mudur? Mongojito mu? Dongojito hazır mısın lan? Sana bir Avedon alacağız hadi. Şu bir. Hızlı kırıyoruz. Şu iki. Gonjito. Şu üç. Kafanı sikim bro yazmış. Haklı amına koyayım. Return of Daşşak. Hadi görelim ne kadar daşşaklı olduğunu. <laughs>
<laughs>
Lan ne saçma şeyler oluyor. <laughs> Son, son beş dakikada neler yaşıyoruz ama. Return of Daşşak şu bir. Tamam. Evdekiler rahatsız oldu bir saniye.
E tabii ya.
Geldik Return of'a. Şu iki Return of. <laughs> Sus lan.
<laughs> Taşa söylemiyor. <laughs>
<laughs>
Ben içeriden bana ne taşla lan?
Dur. Return of'un son kutusu. Hop. Olmadı. Bu arada yanlış hesapladım. Bro birine iki kırdın. Sorun değil ya. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Sıra Zoe'de.
Evdekiler bile Şerion'u verdiğine sövdü.
<laughs>
<laughs>
Alo Murat şeriyonu vermişsin. Lan kapat lan.
Beyler trade atın.
Ko- komşu bile yayını izliyordur.
Trade atın. <laughs> Adam bak şu an var ya. Bak altta hala bir savaş var. Şerion savaşı, konuşamıyorum. Ben müsait değil.
<laughs> Birbirine girdi.
Bak bunun, bunun sebebi ne biliyor musun? on tane çöpçü şu an <laughs> o Şerion'u alana diyor ki orospu çocuğu on üç melik şey.
Şu an çıldırıyor on tane çöpçü, diyor ki on üç B'yi aldı piçin oğlu. <laughs> Şu an psikoloji bozuldu hepsi.
Ha işte adam, adamlar açlıktan oruca devam ediyorlar. Sen adama şera, şeriyan veriyorsun. Adam haklı amına.
Çöpçüler birbirine girdi yazmış chatte. Oğlum güldürmeyin, başım ağrıdı bak.
<laughs> Arada Doğukan da var kanka.
<laughs> Savaş çıktı, Şerion geri ver.
Doğukan da orada kanka.
Chatten biri yine demiş Semih, Şerion'u verdiğin kişiye on üç sene çöp vermemen lazım. Onun ismini alın.
Evet kanka, onun ismini alın amına koyayım. Kara liste.
Abi şuraya bir Avedon bir Helenit daha. Bir tane Avedon ya Helenit. Efendim anne. Bir Avedon bir Helenit bitirir işi ya. Bakalım alabileceğiz mi? Sıra geldi. Zoe'de mi sıra? üç, altı, dokuz, on iki, on bir. Zoe hazır mısın? Şu bir. Shio ters. Şu iki. Zoe. Şu da son kutun. Hadi Zoe. Hadi lan Black Rocky. Hadi kasaya bir tane koyun hadi. Donate atan arkadaşımız kıtladı her şeyi ya. Bizim abonelerden kıtladı herhalde. Kenan'dı değil mi kıtlayan? Black şu bir. Kenan şu an ellerini sıvazlıyor ama buradan bir comeback gelirse şaşırma Kenan. Black'e ikiyi kırıyorum. Black'in son kutusu. Hadi bakayım. Semih gelir mi comeback diyecektim.
User was moved out of your channel.
Ha siktir, adam comeback attı. Lan adam comeback attı Semih. Allah çarpsın Black sermayeyi böldü. Yarıya böldü. Kenancığım ellerini sıvazlıyorsan bırak sıvazlamayı. Adam comeback attı. Vallahi Black comeback attı. Comeback amına koyayım. Black seni alıyoruz şuraya. <clears throat> Şom ağzısın <laughs> yazmış.
Adamlar hala şey chatten şeylerini konuşuyorlar sol altta.
Hala Şerion savaşları mı var orada? O Şerion inşallah çarını dağıttırırlar. O Şerion dokuz olur. Ulan ben bu çarı kastım. Bir saat T L'de pazar kurdum. Pazarı çekmedi. Gönlümü almak için Bino Game verdi. Has siktir. Bino Game mi verdi harbiden? Helal lan. Bro şu donate sırasını karıştırdın. Kontrol eder misin? Yok yok kanka karıştırmadım. Bir sıkıntı yok Atilla. Doğru yani. Çok iyi oldu lan kasa. Harbi bayağı iyi oldu. Sıra kimde abi? Sıra Kaptan Zippo'da. Kaptan Zippo hazır mısın? Bak Kaptan Zippo'da abonelerimizden. Şu bir. Lan bir kişi daha comeback atırsa yok amına deyin. Holy Mor. Şu iki. Kaptan Zippo.
Üçü kırıyoruz Kaptan Zippo'ya. Al bir Helen'in ortalık karışsın, ben de işin içinden çıkamayayım. Olmadı. Kaptayıncım olmadı. Sek makineye geliyoruz. Seks makine. Hazır mısın seks makine? Şu bir. Şu iki. Ne oldu lan?
Holy Arimor.
Holy Animor. Üç. El suyum. Kime geçtik abi? Sıra geldi. Hala seri, Şerion Savaşı yok değil mi burada? <laughs> Çöpçüler sakinleşti. S M Y Fluenor. Fluenor'cum hazır mısın? Lan buradan bir comeback atıp bir Helenit, bir tane de on M artı item alıp herkese kalkın siktir gidin lan buradan demen yok mu? Tabii bu imkansıza yakın ama imkansız değil. Son iki kutusu S M Y Fully Eleanor'un. Eleanor hazır mısın? Hadi Eleanor. Olmadı. Son kutun. Gözümü kapatıyorum. Ne çıkacak? Kapattım gözümü. Bıraktım. Ne geldi lan? Kafası gelmiş. <clears throat> Oğlum bayağı iyiyiz ha chat. Ben size bir şey diyeyim mi? B T C düştü amına koyayım Şerion yüzünden. Oğlum öyle deme lan. Bir saniye dur. Ethereum ne durumda? Ananı sikeyim, B T C nereye düşmüş? Ethereum iki üç yüz. Ya belasını siktim. Çık iki altı yüze satayım. iki dört yüz seksenden girdim. Zarardayım. Dün geceden beri bekliyorum çıkmasını ya. iki yedi yüze falan çıksın da satayım ya.
Yine matematik başladı.
Beni oyundan atmaya çalışıyorlar ama ben oyundan çıkmam. Ben yemem bu numaraları. Ethereum yarın iki yedi yüz. Yarın olmasa öbür gün iki sekiz yüzden satacağım ulan. Çıkmayacağım o oyundan. Masadan kalkanı siksinler. O masadan kaldıramayacaksınız beni.
Arkadaşlar ünlem matematik yazalım. Ünlem matematik.
O masadan kaldıram... Aa, Eleanor Helen de aldı. İki tane aldı lan Meli. Meli gördün mü adamı?
Oha.
Senin kafanı sikeyim.
Ne yaptı lan adam?
O nasıl K S lan?
Şansa bak.
Adam peş peşe aldı. Neyse hesaplayalım abi. Neyimiz var? Bir Helen'imiz var. Hemen baydan bakalım. beş G B'yi aldık bence ya. Chat, net aldık. Bak Avedon yüz on M. Helenit yüz elli altı M. üç yüz on Helenitler. iki Helenit var. Oo bayağı almışız lan. üç yüz on Helenit. Vay amına koyayım. dört iki yüz yirmi burası. beş yüz otuz. Vay be. yüz yirmi burası. Hadi yüz yirmi buraya de. beş yüz otuz.
Şerion'a baksana bir kanka.
altı yüz kırk. Lan Meli altı buçuk G B para varmış lan burada. altı yüz kırk. Şerion nerede? Şerion on altı <laughs> bayı var.
Payı mıydı bu?
on altı.
Ben de diyorum ki bu çöpçüler niye birbirine girmiş? Oğlum adamı bulurlar ha, ben size söyleyeyim. O dokuz çöpçü birleşip adamı bulur. Çok iyi drop almışız lan.
Adam zengin oldu valla.
Meli bir hesaplasana ya. Kanka Hüsam hesaplasana, aç hesap makinesini.
Söyle.
Hesaplayalım arkadaşlar. Ünlem matematik yazalım arkadaşlar.
Söyle.
Ünlem matematik.
Kanka e, yüz elli altı çarpı iki.
Devam.
yüz on çarpı iki.
Bekle o zaman.
Ne beklese amına koyayım sanki.
Devam.
Neyse.
Devam.
iki tane Hellblood, e, altmış altı çarpı iki. Tamam mı?
Devam.
Bekle. Şurada var mı dandik? Elsium melsium para ediyor mu? Bir bekleteceğim Hüsam.
Tamam. Kanka ikinci yüz on çarpı iki değil mi? Doğru.
yüz on çarpı iki evet.
Doğru. Tamam.
<clears throat> Bekle. Guard bir M. Oğlum bu Elsium kaç para? Pazar kağıdı yok ya.
Orada çok pahalı değildir ama.
Her neyse başka bir şey yok. Shio Tears var. on M'de Shio vardır herhalde. Dur bakayım Shio'ya. Yok lan, iyi almışız lan. Vallahi güzel drop almışız chat, söyleyeyim size. yüz tane kutu falan olsa on G B'yi rahat bulurdum.
Kanka burası altı yüz yetmiş.
altı yüz yetmiş M mi oldu?
Hı hı.
Emin misin?
Aynen altı yüz altmış dört.
Kim kazandı ki kanka şu an?
altı yüz yetmiş işte.
Kanka kim kazandı biliyor musun? Black'le gülmekten gözlerim <laughs> yaşardı dışarıya muhabbetine yazmış. Black Rocky ile e, Kenan kazandı. Kenan'dı değil mi chat'teki? L C on beş M diyen var. Pazar kağıdı var mı lan?
Bize mi sana? Kanka orada makine yok çünkü.
Muro bu fiyatından alayım hepsini. Tamam. Kenan, Kenan sen kazandın.